Herkese merhaba. Bir matematik öğretmeni olarak ülkemizdeki matematik eğitimini değerlendirmeye çalışacağım. Gerçek bu ne kadar olur bilmiyorum. Yani Facebook videomu silmişti daha öncesinde ama YouTube nasıl bir politika izler bilmiyorum. Şimdi ya bu sadece hani sınavlarda yapılan netleri göz önüne alarak değil, aslında hayattan karşılaştığım şeylerle anlatmaya çalışacağım ben. Yani istatistiksel veriler değil, yani onlar zaten her yerde var. Şimdi bence en önemli şey aslında bizim ülkemizdeki eğitimde, yani sadece matematik eğitimi de değil, yani bir genel olarak eğitimde bir kere insanlar yeteneğine göre bence eğitim almalı. Yani herkese tek tip eğitim olmuyor, gitmiyor, yani patlıyor. Yani ki zaten ortada her şey. Yani ilkokul eğitimi tabii ki temel şeyler öğrenmesi gerekiyor. Yani o ayrı bir olay. Yani matematikle alakalı temel şeyler öğrendikten sonra ondan sonra artık isteyen matematik öğrenmesi gerekiyor. Yani mesela bir kişinin matematik öğrenmemesi onun bir eksik olduğu anlamına gelmez. Yani daha doğrusu öğrenmek istememesi onun kötü birisi olduğu anlamına gelmez. Yani eğitim anlamında. Yani belki arkadaşımızın çok farklı bir yeteneği var. Yani işte görsel sanatlarla alakalı, işitsel sanatlarla alakalı, ne bileyim işte efendim farklı şeyler, yani mühendislikle alakalı. Yani mühendislikle alakalı olan matematiği sever zaten ama yani bir kere tek tip eğitim verilmesi. Yani ilkokulda tabii ilkokulda temel kavramlar verilecek işte sayılarla alakalı, yani işte müfredat temel olarak anlatılacak. Kavramı çocuk çok iyi öğrenmesi gerekiyor. E, kavramı öğrendikten sonra bu kavramı ben nedir yani bu kavram? Ben bunu nerelerde kullanacağım? Hangi problemlerin çözümünde uygulayabilirim? Veya ben bu kavram bana ne katıyor? Gerçek hayattan ben bunu nasıl şey yapabilirim? Bunları da hani işte ben kavramı öğrettim, 100 tane, 200 tane soru çözdüm, şöyle yaptım, böyle yaptımdan ziyade bu kavram öğrenci çok iyi bir şekilde hafızasında yer edip bunu sorular üzerinde uygulayabilmesi lazım. Yani işte çarpma öğrendi, neden ben öğreneceğim ki çarpmayı? Ne gerek var yani? Hani nasıl bir şey bu? Ya da bir çıkarma, neden çıkarıyorum işte ben? Bölme, neden yapıyorum bunu? Yani gerekirse işte şekillerle anlatıp veya işte gerçek hayattan işte şey yapıp örnekler verip yani bu şekilde bir müfredat hazırlanıp öğrenci anlatılması gerekiyor. İlkokulda verilmesi gereken eğitim bu. İkincisi sanırsam yani işte tam öğrenmek istemediği için öğrenci almak istemiyor bunu. Yani her ne kadar sizin özel bir öğretim, yani zaten matematikte temel şeyler vardır. Yani bunun özel bir yöntem, öğrenme yöntemi olmaz. Yani kısa çözümler veya taktikler matematiği bilene, yani soru çözmesi bilene O şekilde anlatılıyor. Yani adam zaten konuyu bilmiyorsa nasıl bir taktik vereceksiniz ki yani? Hani ben onları da doğru bulmuyorum. Yani bir kere bir öğrenci bölmenin bir mantığını öğrenecek, çarpmayı öğrenecek, EBOB EKOK ne mantığını öğrenecek. Yani konuyu öğrenecek öncelikle yani. Sayılar nedir? Temel kavramını öğrenecek. Mesela rakam diyor. Denklemde 10 sağlanıyor diyor. X eşittir 10 yazıyor. Yani 10 rakam değil ki ama. Demek ki burada bir kavramsal sıkıntı var. Yani 4 işlemi öğrenmemesinden de yani benim oldu yani. Mesela bir öğrencimiz var 8. sınıf. Yani resmi olarak 8. sınıf ama seviye olarak ortaokul, ilkokul. Veya o liseye geçmiş, seviye olarak tamam lise ama değil kardeşim, yani bu öğrencide bir sıkıntı var. Yani matematik, yani bu öğrenci ama bak kötü bir öğrenci demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu öğrencimiz matematik anlamında hani öğrenmek istemiyor veya mesela bir sıkıntısı var yani. Onun harici bu bir uzmanın çözmesi gereken bir şey demek ki. Yani bu öğrencimiz kötü demiyorum ben. Yani ötekileştirmiyorum yani. Ama var yani, yaşanıyor. Adam mesela temel şeylerde yani seviye olarak sıkıntılı. Yani şimdi dershaneye gitse bu işi çözemeyecek. Çünkü dershanede soru çözümü öğretiliyor. Okulda işte belki bir diyalog kurulup çözülebilir. Yani düşünsenize bir öğrenci 8. sınıfa gelmiş. Seviye olarak daha düşük bir seviyede. Özel ders alarak LGS'den çok iyi puan yapması isteniyor. Mümkün değil. Matematik yani mümkün değil bu. Ancak konuyu öğretebilirsiniz yani. Çünkü neden? Hala mesela bir kişi 8. sınıfa gelip alt kademelerde görmesine rağmen, atıyorum, önce ortaokul liseyi sonra geçelim. 2 üzeri 3 hala 6 diyorsa olmaz. Yani burada bir temel olarak kavramsal olarak bir sıkıntı var. Yani işte veya ya işte soru çözmeye çalışıyoruz. Biz yeni soru çözüyoruz. Öğrenci bana 8 kere 9 73 diyor. Olmaz. Temel kavramı yani bu çarpma bölümünü bir öğrenecek bu. Yani bunun hani alt kademelerdeki kavramlarda bir problemi var. Yani onları öğrenmemiş, o seviyeye çıkmamış öğrenci yani. Yapacak bir şey yok ki bu konuda. Ben hani onu ancak onu öğretebilirim, sınav hazırlayamam. Böyle bir durum var. Veya mesela işte 9. sınıfa gelelim. E şimdi ben 9. sınıfta üçgen anlatıyorum. Ama yani tam sayı mı değil mi o kavram yok yani. E nasıl olacak bu, anlatacağım ben bunu yani, yok ki. Veya sayıların EBOB ekokunu bulun diyorum. E daha böyle bu öğrenci bölme bölünebilme kavramını bilmiyor. Yani orada işler kopuyor. Yani her şey sırayla olması gerekiyor. O sırada almadıysa kavramsal bir eksiklik oldu. Önce o tamamlanıp sonra olacak yani. Eğitim yani benim karşılaştığım şeyler bunlar. Ama en temel şey sebebin herkese aynı tip eğitim verilmeye çalışılmasını olduğunu düşünüyorum. Yani o ilkokul eğitiminden sonra herkes matematik görmesi gerekmiyor bence. Yani veya mesela herkesin, işte bu belki eleştirebilirim ama herkesin üniversiteye gitmesi gerekmiyor. Yani adamın zaten bir zanaatı var. Bırak o zanaatını yapsın. Yani zanaat mesela zanaatını üniversiteye gittiğinde daha çok geliştirecekse gitsin ama üniversite okumasına gerek yoksa o işi yapsın.
Yani şimdi bakıldığı zaman. Şimdi mesela ben bir özel derse ne kadar talep edebiliyorum bir saatte? Maksimum işte yaşadığınız şehre göre 500, 600, 700, 800. Yani işte artık çok çok harikasınız yani. Artık hani ününüz varsa belki 1000 2000 de talep edebilirsiniz ama şimdi bir kombi alıyorsunuz, montaj için geliyorlar. 3000 TL istiyor adam yani. Veya işte yani dediğim gibi, anlatabildim mi? Adam bu konuda kendini geliştirsin kardeşim. Buna da ihtiyaç var yani. Hani temel eğitim aldıktan sonra yani herkesin işte üniversite okumasına bence bu anlamda da gerek yok. Böyle bu da yanlış yani. Bundan dolayı da sıkıntılar çıkıyor. Yani adamın üniversiteye gittiği zaman temel yetenekleri zayıflıyor yani. Zanaatı zayıflıyor. Sonra üniversite okuyor, o mesleği de yapamayınca işsizlik kadrosu artıyor. Yani eğitimde böyle bir sıkıntı da var. Yani insanlar istediği şeyde kendini o alanda eğitim alsalar daha da geliştirecekler. Adam mesela muazzam bir elektriğe ilgisi var. Elektrik, elektronikle alakalı. Bununla alakalı eğitim alsın kardeşim, adam gitsin. Yani canlı kanlı. Yani teorik de değil ha. Canlı kanlı görsün onu yani. Bilgisayara karşı bilgisi var. Bilgisayar yazılım yapsın. Mesela bizim zamanımızda bilgisayar algoritma konmuş ders olarak ama teorik <laughs> olarak güzel de. Algoritma programlama dersi. Biz bunu kağıt üzerinde yazarak gördük yani. Ben hiç bilgisayarda bir kod yazmadım. Yani bir algoritma oluşturmadım yani ben. Ha ben değil ama hani o dersi aldığımız o dönemde oluşturmadık yani düşünün. Yani altyapı yok çünkü, yani teorik olarak bazı şeyleri koymak güzel ama anlatabildim mi olayları? Veya işte adam çok güzel bir görsel sanatlarda çok güzel iyi resim yapıyor. Ya matematik öğretmeye çalışıyoruz. Yani bu adam gitsin güzel sanatlara gitsin ya. Onunla alakalı bir şey olsun veya işte hani güzel bir rol yapma yeteneği var, konservatuvara gitsin yani ne bileyim işte habercilik şeyi çok güzel. Bununla alakalı şeylere sorulsun. Yani herkese matematik öğretmeye çalışıyoruz. Fizik, kimya öğretmeye çalışıyoruz. Ha Türkçe evet tabii ki dilimiz o, öğrensin de yani onu. Yani mesela ama matematik işte yok olmuyor kardeşim yani gitmiyor yani herkes aynı tip eğitim verdiğin zaman sıkıntılı, karşılaştığım şey bu. Mesela sevdirmeye de çalışıyoruz, olmuyor. Ne kadar eğlenceli hale getirebiliriz ki matematiği? Müfredat çok yoğun. Ama hani öyle bir şey var değil mi? Yani belki bu işte kısa videolardan, reelslerden kaynaklı sürekli bir eğlenceli olsun mantığı var. Ya hocam işte ben üniversite için konuşuyorum bunu. Topolojiyi eğlenceli anlatamazdım. Ya topolojinin kendisi çok ağır zaten. Eğlenceli anlatmaya çalışsan altında ezilirsin yani. Topoloji ağır bir ders. Mantığını anlamaya çalışmak lazım. Hani en fazla görselleştirebilirsiniz. O olabilir. Yani onun haricinde eğlenceli <laughs> yapamazsınız. Ya bir de matematik eğlenceli de olmaz. Yani çünkü hani tamam eğlenceli yapalım ama nereye kadar yani? Müfredat yetişmez o zaman. Hani demek istediğim müfredat bazı konuları öğrenmek istiyorsak birincisi bu. Öğrenmeye ihtiyaç talebe olacak yani. Talep edecek. Talep etmeyen nasıl öğreteceğiz? Bizim en büyük sıkıntımız o. Talep etsin öğrenci. Ya şimdi kimse okumuyor. Okumak istemiyorsa okumak zorunda değil bence. Valla. Yani belki linç edileceğim ama okumak istemiyorsa bir kişi zorla okutmayalım. Gitmiyor, patlıyor bir şeylerden.
Kaytarmaya çalışıyor, şu olmaya çalışıyor. Hiç gerek yok. Okumak isteyen okusun. Alanla alakalı kendini geliştirsin. Matematik çünkü öyle çok. Yani bir kere ön yargı var zaten. Ben matematik yapamayacağım. Kıramıyorsunuz bu ön yargıyı. Mesela ben öğrencime kaç ders yaptık? Yani öğrenci artık kabul etti hocam. Ben tamam ya harbiden. Ben bu konuyu öğrenemiyorum. Sizde sıkıntı yok. Yani üslü ifadeleri ben sevmiyorum. Böyle bir durum da var yani. Sevmiyorum yani. Ya dedim ki sevmek zorunda değilsin. Bu konuyla alakalı çıkan soruları çözecek kadar olsun yeter. Yani her şeyi sevmek zorunda değiliz yani. Bizim işimize gelecek şekilde böyle bir durum da var. Yani öğrenmek istemiyor veya kendini kapatıyor. Açamıyorsunuz onu. O sınırı aşamıyorsunuz. O yüzden eğer insan istekli olursa bence tüm problemler çözülür diye düşünüyorum. Yani matematik eğitiminde öğretme olarak sıkıntı var. Çünkü öğretme olarak da problem var yani. Özellikle yeni nesil sorular gelince onda da sıkıntılar oldu. Çünkü yani yeni nesil sorularda önceden şöyle yapıyorduk. Konuyu anlatıyorduk. Konuyla alakalı temel soruları çözüyorduk. İşe yarıyordu ama şimdi konuyu anlatıyoruz. Temel konu kavrama sorularını çözüyoruz. Ondan sonra yeni nesile geçiş sorularını çözüyoruz. Yeni nesil soru çözüyor. Öğrenci yani her ne kadar konuyu bilse de onu yapamayabiliyor. Bu kez de soğumaya sebep oluyor. Yani onun da bir etkisi var bence. Daha da kaybettik öğrencileri yani. Bir de seni dinlemiyor. Şimdi hocam sen bana konuyu anlatıyorsun. Konu kavrama soru çözüyorsun ama ben bu sınavda çıkmayacak ki. İyi de ama o temeli o. Ne yapacağız onu? Onu dinlemeyince olmuyor. İşte böyle bir handikap da var yani. Bu da mesela ama tabii bunların tabii oturulup yani işte artık uzun yıllar bence temelden girip farklı bölgelerden kişilerin getirip gerek öğretmenler gerekse işte öğrenciler gerekse veliler her şeyin herkesin, çünkü eğitim herkesi ilgilendiren bir mevzu. Herkesin oturup fikirlerini paylaşıp ortak bir paydada buluşup ondan sonra çözülecek mevzu. Yani ben anlatmamla çözülecek mevzu kimse zaten kale almaz. Belki bu video çok çok az kişiye ulaşacak, onu da bilmiyorum. O yüzden hani bu onların mevzusu ama ben hani öğretmekle alakalı böyle bir teknik sıkıntının olduğunu düşünüyorum. Yani tam belki şey düşünüyor yeni nesilde ama hani var olan bir problem var. Öğrenci acaba onu anlayacak, çözebilecek mi, modelleyebilecek mi onu ama işte o süre zarfında olmuyor bu kez. Öğrenci de kaybediyor. Zaten ben yapamıyorum hocam. Süre yetiremiyorum diyor mesela öğrenci. Anlamakta zorluk çekiyorum. İşte biz artık taktik vermeye çalışıyoruz. İşte şu kısmı okuma, önemli olan kısımlarına değil ama o da olmuyor yani. Böyle bir belki de yeni gelen sistemin de bir etkisi olabilir. Bilmiyorum. Ama şu da değil. Yani işte matematik eğitimi düşük, şu konuyu çıkartalım, bu konuyu çıkartalım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmaz. Yani o konuyu bence hani çıkarmaktan ziyade nasıl öğretebiliriz? Yani işte onu geliştirmek gerekiyor. Yani o zaman konu kalmaz. Belli bir zaman sonra konu kalmaz yani. Çünkü bizim zamanımızda integral var yok şu an. İşte matris determinant vardı yok. İşte modüler aritmetik vardı yok şu an. İşte çemberin analitiği de çıkarıldı galiba en son. Yani yetişemiyoruz artık yani yetişemiyoruz. Ne çıkarıldı eklendi falan. Böyle sıkıntılarımız var. Yani bence hani bu tabii ki üst mercilerin çözeceği bir mevzu ama sadece birinin çıkıp ben bir model geliştirdim.
Böyle çözdüm değil de hani gerek işte eğitim fakültelerinde, özellikle eğitim fakültelerinden pedagojik öğrenme eğitim vesaire teorikte değil ama bizzat saha içerisinde uygulama yapmış. Bunu yaparsak bu olur. Hayır. Yapılmış olmuş mu olmamış mı? Bunu bakıp hani işbirliği içerisinde çalışıp yapılacak bir şey. Yani hocasıyla, öğrencisiyle, velisiyle, hatta bölge bölge. Herkesin, her bölgenin eğitim şeyi farklı olabilir. İşte bir Ege'nin farklıdır. Bir Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu olabilir yani. Yani şeye göre, yapıya göre, coğrafi yapıya göre de insanların bazı şeyler algılaması sorulabilir. Yani önemli, bu onların geri olduğu, birinin üstün olduğu anlamında değil de hani bu tarzda bir her kesimden kişilerin gelip yani bu uzun zamanda çözülebilecek mevzu. Yani sempozyumlar düzenlenip, paneller düzenlenip yapılabilecek bir şey. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Yani bir Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın tek başına yapacağı bir şey değil. Yani bir okulda bir sınıfta yaparsınız. Yani bir yöntem geliştirip yaparsınız ama bu kez de tepki olur. Yani başkasının olacak. O yüzden hani bu genel bir şey ama bence benim en savunduğum şey herkes istediği dersi almalı. Temel eğitimden sonra herkes her dersi almamalı. Herkes üniversite okumamalı. İsteyen yani bu böyle kendini geliştirebilecek insanlar ve insanlar üniversite mezunu değil diye ötekileştirilmemeli. Bu da var. Yani diploması olsa ne olur ki? O işi bilmiyor zaten öyle. Yani sadece diploma almak için okumuş. Bunlara ihtiyaç yok bence, zaman kaybı. Bilmiyorum yani konu dağılmış da olabilir belki ama kendi düşüncelerim hayattan çünkü olmuyor, gitmiyor. Yani 2007'de ben başladım. 2014, 2024 yani 17 yıl olmuş. 17 yıl matematiğin içerisindeyim. Çok farklı şeylerle karşılaştım. Gitgide durum kötüye gidiyor. Yani kendi oğlumdan da hani farkındayım bazı şeylerin. Ama bunların tabii insanların artık tahammül seviyesinin, dikkat seviyesinin azalmasından da kaynaklı. Öğrenmekte çok güçlük çekiyorlar. Öğrenmek istemiyorlar. Çok korkuyorlar. Hele hele şey ilerledikçe özellikle konular arttıkça şey oluyor. Bazı öğrencilerimiz mesela sadece para kazanmak olarak bakıyor. Bir öğrencim demişti yani hocam ben zaten sen işte kaç derste kazanacağım bunu? Ben zaten oyun oynayarak e-spor oyuncusu olacağım. Zaten şu an 300 dolar kazanıyorum ayda yani. Yani şimdi sen 300 çarpı 30 lira mı şu an? 9000 olsa 9000'i sen dedi yani bana 9000 kazanmak için kaç tane özel ders vereceksin? Niye okuyacağım ki ben diyor. Mesela böyle şey de var. Yani o yüzden işte herkesin yeteneğini bunları ötekileştirmiyorum. Olabilir. Ben hiç öğrencime kızmadım. Haklısın dedim yani. Süper, güzel. Yani bu konuda devam edeceksen, kendini geliştireceksen geliştir. Ben ne yapayım? Ama hani özel ders vermeye çalışıyorum ben. Bu kez özel ders vermeye çalışıyorum. Hocam aile diyor ki bu öğrenci öğrenmiyor. Sana niye para vereceğim? Öğrenmiyor ki gerçekten. İşte ben de 5 dakikanın hesabını yapıyor. Yani 1 saatte 60 dakikalık ders. Her ne kadar işte farklı da anlatsan, bilgisayarda anlatsan, şekilde çizsen, farklı şeyler de yapsan olmuyor, gitmiyor. Çünkü öğrenci kapatmış kendini. Ben diyor buna olacağım.
Ben zaten senden çok para kazanıyorum diyor. Veya mesela hocam diyor sen ders anlatıyorsun. Ben diyor arkada bir işte Reels videosu <laughs> çekiyorum. Daha fazla para kazanıyorum diyor. Yani niye ona şey yapacağım diyor. Mesela hani para kazanmak olarak bakıyorsa yani benimce şu var. Gerçekten isteyip, öğrenip, azmedip kişiler hani eğitim hani okusun, üniversiteye gitsin. Onun haricindekiler zorla herkes fizik öğrenmesi gerekmiyor bence. Tarihi öğrenmesin, coğrafya öğrenmesin. Yani ne yapalım? Yani isteyen öğrensin. Temel şeyler öğrendikten sonra ama o temel bilgileri de bilmek lazım canım. Yani o kadar da değil ama hani onun haricinde lütfen özet bu yani. Hani herkes isteyen öğrensin, istemeyen öğrenmesin. İstediği işi yapsın. Yapmak istiyorsa. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü adam mesela diyor gidiyor işte çok güzel bir çiftlik kurmuş, harika para kazanıyor. Ya bu da gerekli yani. Şimdi ne yapacağız? Yapay şey mi yiyeceğiz? Mesela örnek. Ya da işte birisi dediğim gibi bir kendine kendi yapabileceği bir şey yapmış, açmış, yani orada yürümüş, gitmiş işte yani. Hani illaki dediğim gibi eğitimle olacak şey olması gerekmiyor yani bence. O yüzden isteyen okusun, istemeyen okumasın. Kimseye bir zorla matematik öğretmekle uğraşmayalım. İsteyen öğrensin, talep etsin, talebe olsun. Bizden ki biz de anlatalım. 100 defa da anlatalım, 1000 defa da anlatalım. Ama anlatalım yani. Ona can kurban anlatırız ama öğrenmek istemiyorsa asla öğretemiyorsunuz. Yani bu tecrübelerle sabit. İstediğiniz kadar eğlenceli hale getirin. İstediğiniz kadar sempatik olun. Hatta palyaço da olsanız olmuyor yani, gitmiyor. Evet. Ben belki uzattım. Hakkınızı helal edin. Benim düşüncelerim bunlar. Katılan da olur, katılmayan da olur. Onu artık bilemiyorum. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.